Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iftar sofralarına çok yakışacak, çok lezzetli, nefis bir çorba tarifiyle geldim. Köfteli tarhana çorbası yapacağız. Malzemelerim hazır. Hemen tarifimize geçelim. Öncelikle çorbamızın köftesini hazırlayacağız. Bunun için uygun bir kabın içerisine yüz gram kıyma, bir adet rendelenmiş kuru soğan, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da pul biber ekleyip güzelce yoğuralım. Köftelerin pişerken dağılmaması için en az üç dört dakika boyunca yoğurmamız gerekiyor. Sonrasında misketten daha küçük küçük parçalar koparıp elimizle yuvarladıktan sonra artık çorbamızın yapımına geçebiliriz. Ben bu şekilde köfteleri hazırlayıp buzluğa kaldırıyorum ve elimin altında her zaman hazır bulunuyor. Sizler de bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Artık çorbamızın yapımına geçebiliriz. Öncelikle tenceremize iki su bardağı yoğurdu alalım. Üzerine dört yemek kaşığı tepeleme dolu olacak şekilde tarhanayı ekleyelim. Çırpıcıyla şöyle bir karıştırdıktan sonra suyunu ilave edeceğiz. Mutlaka soğuk su kullanıyoruz. Sıcak su koymayalım. Toplamda altı buçuk su bardağı su ekledim. Sizler de çorbanızın kıvamına göre gerekirse su takviyesi yapabilirsiniz. Karıştırdım ve şimdi ocağın üzerine alıyorum ve karıştırmayı hiç bırakmadan çorbamızı pişirmeye devam edelim. Ee, içinde yoğurt olduğu için ve e, tarhanaların daha güzel bir şekilde çözülmesi için mutlaka karıştıralım. Bu şekilde çorbamızın kıvamı çok daha güzel olacaktır. Yavaş yavaş çorbamızın kıvamı yoğunlaşmaya başladı. Birazdan kaynamaya başlayacak ve sonrasında üzerinin sosunu hazırlamaya geçeceğiz. Gördüğünüz gibi kıvamı yoğunlaştı ve kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra çorbamı diğer ocağa alacağım ve ben de üzerine sosunu hazırlamaya geçeceğim. Çorbamızın sosu için uygun bir tavayı ocağın üzerine alalım. Üzerine iki yemek kaşığı kadar ayçiçek yağı ekleyelim. bir yemek kaşığı da tereyağı ekliyorum. bir yemek kaşığı kadar da tereyağı ekledikten sonra yağımın erimesini bekliyorum. Ve üzerine hazırlamış olduğum köftelerimi ilave ediyorum. Köftelerimi kızartacağım bu yağda. Köfteler çok küçük olduğu için hızlı bir şekilde kızarıyor. Mutlaka sürekli karıştıralım ki her yeri eşit bir şekilde kızarsın ve çiğlik kalmasın.
Birazdan göreceksiniz zaten çok hızlı bir şekilde köfteler kızaracak ve çok güzel bir e, sos hazırlayacağız. Evet, bu şekilde sürekli karıştırarak köftelerimi kızarttım ve e, üzerine şimdi iki diş rendelenmiş veya ezilmiş sarımsak ekleyelim. Sarımsakla birlikte de şöyle üç dört tur çevirelim. İnanın o kadar güzel kokular geliyor ki şu an size bunu tarif edemem. Mutlaka denemelisiniz bu çorbayı. İnanın tadına doyamayacağınız bir çorba olacak. Şimdi baharatlarını ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kuru nane, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı da pul biber ekledim. Baharatları ekledikten sonra çok fazla e, ocakta tutmayalım. Şöyle iki üç tur çevirdikten sonra artık ocağın altını kapatıyorum ve bu sosumu e, çorbamla buluşturacağım. Evet, şimdi kaynayan çorbamın üzerine bu sosumu ilave ediyorum. Sosumla birlikte de en az şöyle üç dört dakika daha kaynayacak, böyle bütünleşecek, kıvamı biraz daha yoğunlaşacak ve artık çorbam hazır olmuş olacak. Bu aşamada baktınız çorbanızın kıvamı koyu, biraz daha sıcak su takviyesi yapabilirsiniz. Son olarak damak zevkinize göre tuzunu da attıktan sonra artık nefis çorbamız servis için hazır. Çorbamız dinlendikçe kıvamı hafif biraz daha yoğunlaşıyor ve çok da güzel bir çorba oluyor. Dediğim gibi kıvamını ayarlamak tamamen size kalmış. Daha yoğun seviyorsanız su miktarını bir tık daha azaltabilirsiniz veya bu şekilde benim hazırladığım gibi yapabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla deneyebileceğiniz ve garantili bir tariftir arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen servis tabağıma aldım ve sizlere şöyle bir de kıvamını göstermek istiyorum. Bol köfteli nefis bir tarhana çorbası oldu. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz bu videonun altına mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Sizler tarifimizin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifli izlemişsinizdir. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Eğer hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.